Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yazılı sınavlar başladı. Bizler de sizler için yazılı içeriklerimizi hazırlamaya başladık. altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem birinci yazılılara yönelik arkadaşlar yazılı soruları hazırladık ama bu yazılı sorularımız arkadaşlar dikkat edelim ikinci üniteyle alakalı. Birinci üniteyle alakalı da zaten hazırlamıştık, onu kanala yüklediğimizi hatırlıyorum. Ve onun haricinde de yazılı içeriklerimiz zaten kanalda mevcut. Ben yazılıya tam manasıyla hazırlanacağım diyorsanız size bir de kaynak önerimiz var. O da nedir? K R Akademi'nin hazırlamış olduğu tabii ki birinci dönem yazılı hazırlık kitabı arkadaşlar. Bu tüm derslerden olduğu için matematik, Türkçe, sosyal, fen, İngilizce ve din kültürü. Bakın kitabın kalınlığı çok değil. Yani şöyle bir şey. Tüm dersler var bunun içerisinde ve özet bilgiler şeklinde. Sizin yazılıya hazırlanırken ihtiyaç duyacağınız bilgilerin hepsi bunun içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Mesela matematikle alakalı önce kısa işte anlatımlar var. Ardından etkinlikler, yazılıda çıkar tarzı bakın. Bu tarz yazılıda çıkabilir gibi böyle örnekler verilmiş. Mesela fen bilgisiyle alakalı dersimiz fen bilgisi olduğu için hemen ben size göstereyim. Mesela bakın burada fen bilgisi dersine ait kısa bir konu anlatımı yapılmış, özet bilgi şeklinde, ardından da yazılıda çıkabilecek tarzda sorular verilmiş. E peki bunun haricinde hocam yazılı örneği yok mu? Var tabii ki. Ben aynı zamanda size şöyle kitabı da tanıtıyorum bakın. Yani kitapla alakalı fikriniz olursa böyle, e, böylece e, yani ne aldığınızı da bilmiş olursunuz arkadaşlar. Kitapta iki tane hem birinci dönem birinci yazılı hem de birinci dönem ikinci yazılı olmak üzere yazılı sınav bulunuyor. Bu her dersin sonunda arkadaşlar böyle yazılı örnekleriyle karşılaşacaksınız. Tüm dersler olduğu için çok rahatlıkla böyle bakın bu kitabı temin ederek e, yazılı sınavlarınıza da hazırlık yapabilirsiniz. Kitaba bir de arkadaşlar karekod eklemişler. Bundan da e, yani onu okutarak da e, izlemek istediğiniz konu e, videoları olabilir, eksik yerleriniz olabilir. Onunla alakalı içerikler uzman öğretmenler tarafından anlatılmış arkadaşlar. Kitabın linkini açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Temin etmek isterseniz oradan temin edebilirsiniz. Şimdi e, sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Çünkü malum yazılı haftasındayız. Epey yoğunuz. Sizler de yoğunsunuz diye düşünüyorum. Birinci sorumuz arkadaşlar, hareket durumları ve üzerine etki eden kuvvetlerin belirtildiği şekildeki, e, şekildeki arabaların son durumdaki hareket durumlarını yazmamızı istiyor bizden. Evet arkadaşlar, bu arabaları vermiş bize. on beş Newton bu tarafa doğru, yani doğu yönünde. Hatırlıyoruz değil mi yönlerimizi? Bu doğu yönü. Sağ taraf. Bu da arkadaşlar batı yönü olacak. Bakın ilk araba yeşil arabada bir on beş Newton'luk doğu yönünde kuvvet uygulanmış, bir de yirmi Newton'luk batı yönünde kuvvet uygulanmış. Bileşke kuvveti bulmak istiyorsak biz. Bakın küçük hatırlatmalar yapıyorum. Zıt yönlüyse kuvvetlerimiz ne yapacağız? Çıkarma işlemi yapacağız. Evet, çıkarma işlemi. Eğer aynı yönlüyse o zaman toplayacağız.
Evet arkadaşlar, burada topla. Kuvvetleri topla. Bakın burada zıt yönlü mü? Evet, kuvvetlerin okların ucuna dikkat edersek arkadaşlar zıt yönlü. O zaman ne yapacağız? Büyük olandan küçük olanı çıkartacağız. yirmi Newton eksi on beş Newton eşittir beş Newton diyeceğiz. Ve bileşke kuvvetimizin yönü büyük olan kuvvetin yönünde olmuş olacak. Yani batı yönünde diyebiliriz. Evet, cevabımızı verdik. Hemen diğerine geçiyorum. Mavi araba. Bakıyorum burada da kuvvetlerim zıt yönlü. Bakın okların ucuna dikkat edelim. on Newton batı yönünde, yirmi Newton, e, çok affedersiniz on Newton doğu yönünde, yirmi Newton batı yönünde. E, burada arkadaşlar önce bir bileşke kuvvetleri bulalım. Sonra araçlarımız hızlanıyor mu? Nasıl gidiyor onlara da bakacağız. E, burada on Newton ve yirmi Newton zıt yönlü olduğu için yirmiden onu çıkartıyorum. yirmi Newton eksi on Newton eşittir on Newton. Büyük olan hangisi? Tabii ki bu. O zaman hangi yönde gidiyor? Batı yönünde bileşke kuvvetim oluşuyor diyebilirim. Araba durgunmuş. Durgunsa arkadaşlar bakın burada da yine zıt yönlü kuvvetler uygulanmış. Doğu yönünde yirmi Newton var. Batı yönünde on beş Newton var. Yine bileşke kuvvetimi alacağım. yirmi Newton eksi on beş Newton eşittir beş Newton. Bileşke kuvvetim hangi yönde arkadaşlar? Büyük olan kuvvetin yönünde. Büyük olanın dediği olmuş oluyor ve doğu yönünde çıkıyor. Şimdi gelelim arabalarımız hızlanır mı, yavaşlar mı kısmına. Arkadaşlar bakın batı yönünde beş Newton büyüklüğünde bir bileşke kuvvetim oldu değil mi? Bakın bu tarafa doğru. E, peki aracın yönü hangi tarafa doğru? E, bu da batı yönünde. Hem araç batı yönde gidiyorsa ve ben onu ekstra arkasından sanki beş Newton'la da itiyormuşum gibi hareket ettirirsem ya da bu taraftan beş Newton'la araba aslında burada geri geri gidiyor. Ben önünden bunu böyle itiyorum arkaya doğru. Böyle düşünebilirsiniz. Zaten batı yönde gidiyordu. Bileşke kuvvetim de batı yönünde beş Newton çıktığı için bu aracımız arkadaşlar hızlanır. Evet, buraya yazdım, hızlanır. Hemen diğerine baktım. Batı yönünde on Newton çıkmıştı bileşke kuvvetim. Hareket yönümde ona ters yönde bakın. Bakın ben bu tarafa doğru bileşke kuvvetimi on Newton bulmuştum ama hareket yönü bu tarafa doğru olduğu için bu aracı yavaşlatır. Bu sebeple aracımız yavaşlar. Yavaşlama hareketi yapar. Durgunken bir araç, siz eğer sıfırdan farklı bir kuvvet uygularsanız ve bakın buradaki bileşke kuvvet de doğu yönünde olduğuna göre bu aracımız doğu yönünde hareket etmeye başlar. O zaman harekete başlar diyebiliriz ya da hızlanır diyebiliriz.
Evet. Hızlanır. Ama tabii ki harekete başlar da diyebilirsiniz. Harekete başlar ve giderek hızlanır arkadaşlar. Cevaplarımızı verdik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Ee, ve bu sorumuzu böylelikle tamamlamış olduk. Hemen geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda arkadaşlar sürtünmesiz bir zeminde durmakta olan kutuya şekildeki gibi kuvvetler etki etmiştir. Bakın kuvvetlerin yönlerine dikkat edin. yirmi Newton, on iki Newton bu ikisi aynı yönlü. sekiz Newton'luk da e, burada ters yönlü bir kuvvet uygulanmış. Sürtünmesiz e, zemin olduğu için burada sürtünme kuvvetini şu anda hesaba katmayacağız. Bununla alakalı örneklerimizi sonra öğreneceğiz arkadaşlar. E, aşağıdaki soruları cevaplamamızı istiyor. Bileşke kuvvetin yönü ve büyüklüğünü bulmamızı istiyor. Şimdi bakalım bileşke kuvvet aynı yönlü olanlar toplanıyordu bakın. yirmi ile on iki aynı yönlü olduğu için ne yapacağım? yirmi Newton artı on iki Newton eşittir otuz iki Newton. Hangi tarafa arkadaşlar? Doğu yönünde. Evet, bunu yazdık. sekiz Newton da batı yönünde olduğu için, bu da batı yönünde olduğu için zıt yönlü bu kuvvetler bakın. Bunları ne yapacağız? Birbirinden çıkartacağız. Çıkartma işlemini yaparsak otuz iki Newton eksi sekiz Newton eşittir yirmi dört Newton. Az önce söylemiştik. Büyük olan kuvvetin dediği olur. Yani hangi yönde gidecek aracımız ya da kutumuz? Doğu yönünde bileşke kuvvet oluşturacak. Cevabımızı şimdi yazabiliriz. Bileşke kuvvetin yönü doğu, büyüklüğü ise yirmi dört Newton şeklinde bulunmuş oldu. Kutuyu dengeleyici kuvvetin yönü ve büyüklüğünü bulmamızı istiyor. Kutuyu dengelemek için arkadaşlar şu oluşan bileşke kuvvetin, bileşke kuvveti R harfiyle gösteriyoruz. Öğretmenleriniz size söylemiş olabilir. Bileşke kuvvete ters yönde ve aynı büyüklükte kuvvet uygulamamız lazım. Yani doğu yönündeydi. O zaman ben batı yönünde kuvvet uygulamam lazım. Tam tersi ve büyüklüğünün aynı olması gerekiyor. Bu kadar. İşlem falan yapmamıza gerek yok. Sadece yönü değiştiriyoruz. Büyüklüğünü de aynı şekilde alıyoruz. Dengeleyici kuvvetin büyüklüğünü bulmak istiyorsak. Şimdi geldik. Üçüncü sorumuz, son sorumuz. Kısa bir tekrar yapmış olduk böylece. Bir araç bin sekiz yüz metre uzunluğundaki yolun A noktasından B noktasına yüz yirmi saniyede ulaşmış. Tamam. Süre ya da zaman yüz yirmi saniye. Evet, bunu verdi. Zaman yüz yirmi saniye. Peki yol ne kadar bakın? bin sekiz yüz metre uzunluğundaki yol. Alınan yol ne oluyor o zaman? Burada alınan yol bin sekiz yüz metre.
Peki A'dan B'ye kuş uçuşu mesafenin de bin iki yüz metre olduğunu söylüyor bana. He, o zaman yer değiştirme. Kuş uçuşu mesafeye biz yer değiştirme diyoruz arkadaşlar. Bu da bin iki yüz metreymiş. Şimdi bu bilgileri aldım ben. Kullanacağım bunları şimdi. Hızı bulmak için ben ne yapıyorum? A'da mesela aracın hızını bulun diyor. Aracın hızını ben bulmak istiyorsam arkadaşlar ne yapmam lazım? Yer değiştirme bölü zaman yapmam gerekiyor. Yer değiştirme bölü zaman. Bu bana hızı verecek. Hız eşittir yer değiştirme bölü zaman. Yer değiştirmenin büyüklüğü kaç? bin iki yüz metre. Evet, bunu yazdım. Sürem ne kadar arkadaşlar? yüz yirmi saniye. Evet, bakın burada sıfırlar sadeleşirse, değil mi? Bu sadeleşti, bu sadeleşmiyor, affedersiniz. yüz yirmiyi on ikiye bölersek arkadaşlar on metre bölü saniye gelmiş olacak. Sürati bulmak istiyorsam ben ne yapacağım? Evet, sürat eşittir. Alınan yol bölü zaman yapacağım. İkisini birbirine karıştırmayalım arkadaşlar. Alınan yol bölü zaman yapıyorum. Eşittir. Alınan yol bin sekiz yüz metre olduğuna göre bölü zaman da yüz yirmi saniye. İki olayı da aynı anda yapıyor bu araç. sıfır sadeleşti. yüz sekseni on ikiye bölersek arkadaşlar buradan da on beş metre bölü saniye olarak bulunmuş oluyor. Hızımız on metre bölü saniye. Süratimiz de on beş metre bölü saniye. Bu kadar. Sorularımızı böylelikle tamamlamış olduk. Umarım keyif almışsınızdır ve öğretici olmuştur sizler için. Evet arkadaşlar, yazılı hazırlık videolarımızda ve sonraki içeriklerimizde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.